Elit Zekalar merhabalar. Yine eşitsizlikler güzel bir uygulama sorusu. Hadi başlayalım. Yukarıdaki tabloda aynı araç firmasına çalışan satış danışmanları Ahmet, Burak ve Cenk'in bir ay içinde sattıkları araç modelleri ve satış sayıları verilmiştir diyor. En çok satış tutarını Burak, en az satış tutarını ise Ahmet elde ettiğine göre demiş. En çok satış tutarını Burak, en az satış tutarını da Ahmet, Cenk demek ki ortada bir fiyat tutturuyor. Peki elde ettiğine göre araç modellerinin satış fiyatlarının sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hangi araç daha pahalı, hangi araç daha ucuz onu soruyor. Peki en küçük hangisi yapmış? Ahmet. Ahmet'ten başlayalım sırayla. 2 tane kupe satmış. Şuraya yazıyorum. 2 kupe artı sonra 2 sedan satmış. 2 sedan artı 4 tane de SUV satmış. 4 SUV'un da son harfini alalım ve küçükmüş. Ortada kim var? Cenk. 2 kupe satılmış. 2 kupe artı 4 sedan satılmış artı 2 tane de SUV satılmış. O da küçükmüş. Nereden? Bakalım Burak olacak. 3 kupe, 3 kupe artı 3 sedan artı 2 SUV şeklinde söylemiş olduk. Bu tarz uzun üçlü ifadelerde teke düşürme şansımız yoksa ne yapıyorduk değerli arkadaşlar? İkiye parçalıyorduk. Şu ifadeleri aldım, ikiye parçaladım. Dikkat edin. Bakıyorum ilk parçalamada 2C burada var. Burada da 2C var, gider. 2V'yi karşıya atarsam, 2S'yi de bu tarafa atarsam ne olur? 2V kalmış olur burada. Küçüktür. Burayı da 2S'yi de karşıya atarsam 2S olmuş olur. O zaman ben buradan V küçüktür S'dir diyebildim. Peki diğerine geçtim. Bakıyorum. Eşitliğin her iki tarafında 2V'ler ortak gördüğünüz gibi. Buraya baktığımda 2C'yi karşıya atıyorum. 3S'yi de bu tarafa atıyorum. 3S'yi bu tarafa atarsam 1S kalır. Küçüktür. 2C'yi de karşıya atmıştım. 3C'den 2C çıkarttım. Orası da C kalmış oldu. O zaman burası direkt çıkmış oldu gördüğünüz gibi. V sayısı S'den küçükmüş. V küçüktür S. S de küçüktür. Nedir? C çıkmış oldu. Peki demek ki araç fiyatları bu şekilde sıralanıyormuş. Bakıyorum SUV daha küçükmüş sedandan. Sedan da kupeden daha küçükmüş. A şıkkı çıkmış oldu. Güzel soruydu. Görüşmek üzere.